Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem 3 harflere maruz kaldıysanız bunların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömünüz. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alınız. Bu şekilde işlemi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana özel işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer çevrenizde kötü birini gördüyseniz, bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız, yani kendi açınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız bu kötü kişiyi sizden, bu hazırladığım kağıdı o kişiye yakın olan bir yerde toprağa gömün. Ve daha sonra eğer ki olumsuz ya da olumlu güzel bir sonuç alırsanız ya da alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşırsanız size daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.